Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Valorant'taki bazı silahların arka arkaya kaç kişiye headshot attığını e, test edeceğiz. E, bakalım hangileri kaç kişiyi vuruyor. Siz de tahminlerinizi yazarsanız sevinirim. E, videoya geçelim şimdi. Phantom yakından iki kişiye tek atar mı sizce?
Abi yakından yüz elli altı vuruyor.
İki kişiye tek atar mı peki?
İki kişi atar bence.
Deneyelim. Ben ikiden fazlasını beklemiyorum zaten de. Ee, seri seri hadi hadi gir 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 gir. Sıraya gir. Bak. Kim kaldı? Geç. Tamam. bir, iki, üç. Yok abi. Phantom'dan bir bok olmaz.
En arkadaydım da otuz iki can kaldı.
Hmm. Canlarınızı azaltıyor fakat tek atmıyor. Ee, Şerif'e deniyorum. Bak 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 şımara bak.
Gel gel. Ben ölmedim.
Kaç can kaldı? Şerif çünkü.
Yüz. Yüz.
Yani o Şerif üç kişi vuruyor.
Şerif tam üç.
Ee, Vandal, Guardian.
Operatör operatör operatör.
Oper operatörü en sona koyacağız oğlum. Operatör sürpriz. Hepsini deneyelim. En son operatörü koyacağız. üç, iki, bir.
Uy!
Oha!
Ne?
Bu, bu altı kişiye tek kadar sana söyleyeyim.
Guardian
Guardian beş mi?
beş mi vurdu?
Evet.
Ben şok şu an. Az önce az önce vurmamıştı ama. Demek ki denk getiremedim. Yani e, Vandal'la da size tek atabilirim demek oluyor bu.
Yapma yapma.
bir, iki, üç.
iki. Benim elli beş canım kaldı, en arkadayım.
Kim vurdu? Az önce bir vurmuştu.
Abi bak bunun on yedi, bunun da kırk iki canı var. Benim de elli beş.
Hmm. Geç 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 geç. Açma şu ultini, açma. O ulti bıçaklarını senin var ya.
Bir can.
<laughs> Kimin?
Benim.
Ee, şimdi en önemli silah. Operator. Gel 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 seri gel. Seri gel seri gel seri gel seri gel. beş kişi. beş kişi bence tek atar ya. Guardian da tek atar. Ya, abi Guardian attıysa bu kesin atar. Geç geç. Geliyor. Geliyor. Altı mı attım? Ha yok şey ilk başta birini vurmuştum ya o yüzden sanırım. Bence bence beni en çok şaşırtan Guardian oldu.
Tutup gelsin mesela.
Harbi Guardian oldu yani.
Evet evet. beş vurdu daha demin, bir vurmuş. iki vurmuş.
beş vurdu. Bence Guardian'ın altı yedisi de vardır. Ama onu nasıl bir video çekmemiz lazım? Şımarmayacağınız bir video çekmemiz lazım. Ee, daha daha fazlasını da diğer videoda çekeceğiz. Ee, hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum.